Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zengin bir ailenin çocuğunu yanına aldı. Ailesi de onu hiç Muhammed Mustafa'nın yanına göndermek istemiyor. Oğlum al sana para, al sana işte ne bileyim ev, al sana cariye, al sana köle. Ben bunların hiçbirini istemiyorum. Ne istiyorsun? Ben Muhammed Mustafa'yı istiyorum. Seni fakir bırakırız. Arsalarımı vermem, hayvanlarımı vermem, altınlarımı vermem. Sana miras bırakmam. Ey Musab, aklını başına al. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh tüm malı, mülkü, zenginliği elinin tersiyle itti. Mekke sokaklarında yürüyor. Ama nasıl yürüyor biliyor musun? Bütün kadınlar sokaklara çıkıyor. Herkes, herkes. Ey Musab, bizi kendine eş yap. Beni hanımın yap. Beni hanımın olarak alır mısın? Beni karın olarak alır mısın? Ben sana öyle bir yakışıklı ki mübarek. Resulullah'a en çok benzeyen sahabelerden biri. Yüzü ay gibi, nurani bir varlık gibi. Daha kaç yaşında? 16-17 yaşında. Peygamber Efendimiz onu Esved kabilesine gönderdi. Çünkü mecbur Esved kabilesine göndermesi lazım. Medine halkından birilerinin iman etmesi lazım ki. Çünkü Mekke'de zulümler arttı. Habeşistan'a da hicreti gönderdi. Oraya da ilk hicrette 6-7 kişi gitti. Kral Necaşi, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın geldiği yer. Hani diyorlar ya, Habeşli bir köleye mi kaldı bu din ya? Bu nasıl bir din diyorlar ya. Heh, işte Habeşistan kralı Necaşi'ye de aynı şekilde gönderdiler. Ama orada da aynı şekilde önünü kesmeler, Mekke müşrikleri oraya pusular attı. Peygamber Efendimiz baktı ki bizim büyük bir kabileye, yeni bir yapılanmaya ihtiyacımız var. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh 17 yaşındayken Esved kabilesine gönderdi. Oranın en azılı komutanlarından birinin yanına oturdu. Dedi ki sen kimsin? Belinde de böyle kılıç var. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın başında bekliyor. Hani ters bir kelamda kesip öldürecek. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh dedi ki ben size Allah ve Resulünü anlatmaya geldim. Sen dedi kimsin bize anlatacaksın? Biz koskoca ahaliyiz, koskoca kabileyiz. Sana mı kaldık dedi. Bir kelam edeyim. Eğer kabul etmezseniz gideyim. İşinize yararsa alın siz de iman edin. Başka bir şey istemiyorum dedi. Tamam dedi. Güzel bir kelam, yumuşak bir tavır sergileyince oturdular. Anlat dedi. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh ezberlediği ayetlerden oradaki kabileye anlatmaya başlayınca kabiledekiler dedi ki sizin gibi olmak için biz ne yapmamız lazım? Dedi ki benim dediklerimi tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ey Musab dedi, sana öyle bir adam getireceğim ki eğer dedi o iman ederse bütün Medine iman eder. Çok zorlu, çok gaddar bir adam. Kim o adam? Sad bin Muaz. Çok saldırgandır dedi. Çok dedi hırçındır dedi. Eğer o iman ederse arkasından binlerce kişi gelir dedi. Ben anlatırım. Hidayet Allah'tan. Davet eder misiniz dedi. Tabi dedi. Gittiler Sad bin Muaz'ı getirdiler. O zaman daha iman etmemiş. Sad bin Muaz o Mekke savaşlarında, Uhud savaşında, Bedir savaşında, Hendek savaşında Peygamber Efendimizin kumandanlığını yapmış, sancaktarlığını yapmış bir mübarek. Öyle bir savaşçı.
Bu diyor çok azılı. Eğer diyor o diyor sana inanır iman ederse arkasından bütün millet ona inandığı için korktuğu için herkes iman eder. Sad bin Muaz bir giriş yaptı ama içeri kılıcını sıyırdı. Sen benim kavmimin kafasını karıştırmaya mı geldin? Ne için bizim inandıklarımızı değiştirmeye çalışıyorsun? Git kendi dinini yaşa, elimde kalıp burada ölme. Dedi ki ey Sad, cengaver bir adam olduğunu duydum. Sinirli bir adam olduğunu duydum. Ben sadece dedi bir kelam edeceğim. Hoşuna giderse al, hoşuna gitmezse dedi beni kov gönder dedi. Başka bir şey istemiyorum. Sana ne zararı olabilir ki benim sana bir kelime konuşmamın? Tamam dedi, konuş. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh Allah Teala Hazretlerinden duyduğu ayetleri anlatmaya başlayınca Sad bin Muaz dedi ki siz dedi nasıl Muhammed'e ve Allah'a tabi oluyorsunuz? Bana bir anlatsana. Dedi ki dediklerimi o zaman tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dedi ki yeni dininiz size hayırlı olsun. Ben şimdi dedi bütün Esved oğullarını çağırıyorum. Hepsi dedi iman etsin dedi. Biz dedi dinsizmişiz. Kalktı gitti bütün ahaliyi topladı. Ben dedi size bir şey söylesem hiç dedi yalan söylediğimi gördünüz mü? Ey Sad, biz senin hiç yalan söylediğini görmedik dedi. Peki ben bir şeye tabi olsam o eksik midir? Sen dedi bir şeye tabiysen o tas tamamdır. Biz de senleyiz. O zaman duyun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Muhammed Mustafa Allah'ın kulu ve elçisidir. Ey kabilem, ben Muhammed'e ve Allah'a iman ettim. Sizi davet ediyorum. Dediler ki ey Sad, biz de seninle birlikte iman ettik. Başladılar şimdi kurcalanmaya. Dediler ki ya Sad, biz dedi iman ettik de dedi. Biz Muhammed'i göremedik dedi. Nasıl yapacağız dedi. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh dedi ki toplanın dedi ama küçük bir kafile. Dikkat çekmememiz lazım. Gidelim dedi, görünelim dedi. 5-6 kişiyi Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh Peygamber Efendimizin yanına getirdi. Dedi ki ya Muhammed, bunlar kimdir? Esved kabilesinden, Medine'den. Bunlar kabilenin önde gelenleri. Bunlar dedi iman etti. Şimdi senin önünde de tekrar iman etmeye geldiler. Ya Muhammed, biz sana dedi tabiiz. O zaman dedi tekrar edin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dedi ki ya Muhammed, seni görmek isteyen dedi Medineliler var. Burada dedi zaten sana kavmin zulmediyor. Sen dedi gelsene dedi. Bak bak kurnaza bak. Hemen dedi ki gel dedi. Bütün kabileleri biz dedi sana getirelim tek tek dedi. Hepsi bizi tanıyor dedi. Hepsi önüne gelsin iman etsin dedi. Orada dedi büyük bir ordu kuralım dedi. Burada dedi ne işimiz var? Zaten dedi baksana hepsi dedi kafir dedi.
Mekke'de dedi ben severim. Mekke'de beni sever dedi. Ben dedi şu an hazır değilim. Allah emretmediği müddetçe ben dedi buradan çıkamam. Ama dedi size arkadaşlarımı versem, gizlice onları götürseniz, zulüm altındalar. Yanlarına 5-6 kişi de aldılar. Gizlice Mekke'den çıkıp Medine'ye gittiler. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh, Sad bin Muaz'ın güçlü böyle aile tarafından güçlü ordusuyla diğer kabilelere tek tek gitti. Bir dahaki gelişinde 30 kişiyi getirdi. Hepsi orada iman etti. Bir daha gitti, 70 kişiyi getirdi. Bir daha gitti, 120 kişiyi getirdi. Kim? 17 yaşında Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh. 7 kişi getiremedin şuraya be. Ha? Ne Ebu Cehil kapıda, ne Velid bin Mughire kapıda, ne puta tapanlar var, ne eşeğe tapanlar var, ne sohbete geliyoruz diye sarığımıza vuranlar var, cübbemizi, çarşafımızı yırtan var. Lan 7 tane adam şu güllük gülistanlık mecliste, devlette 7 adam getiremiyorsak vallahi ayıptır biz arkadaşlar. Buraları doldurup taşırmamız lazım. Hizmet etmemiz lazım. Bu kapılar dolacak. Her gelen şehadetle kalbinde bulunan o kirli pas dağılacak. Yerine güzel bir iman çıkacak. Biz de gideceğiz, aynısını şimdi anlatacağız ve çağıracağız. Onlar gelecek, onlar da gidecek. Sen o zaman şu güzel hizmetin bereketini gör. Bak bakalım daha biz kimlere buralara getirip tövbelerine vesile olacağız. Mevla Teala Hazretleri de inşallah nicelerinin tövbesine vesile olmayı bizlere nasip eylesin.